Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Call of Duty serimizin 3. bölümünden hepinize merhabalar. En son uçaktaydık. Görevimizin adı başkanı ve kızını korumaktı. Uçağa bir suikast gerçekleştirdiler. Şimdi başkan ve kızı bakalım hangi tarafta, onu bulup onların güvenliğini sağlamamız lazım. Bu esnada biz ne yapıyoruz? Hemen oyunun aksiyon içine dalmadan kanala abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmuyoruz. Şöyle bir destek olursanız sevinirim. Beğeni butonlarına bir basın. Hemen oyunumuza geçelim. Oğlum biz de kafayı çok kötü vurduk ha. Başkan yettim be, geliyorum ha. Oğlum fena oldu lan, uçak fena dağıldı. Bizde silah milah var mı? Biz kafayı çok fena vurduk herhalde. Ne?
İçimizde köstebek var. İlk iletişim odasını bulmaları gerektiğini biliyorlardı.
Vay şerefsiz. Vay şerefsiz. Ah!
Kızı kurtarın ve güvende olduğundan emin olun. Harkov benimlesin.
Aleyna!
Başkanı bulmamız gerek.
Aleyna! Aleyna iyi.
Tüm takımların dikkatini. Herkes kendi bölgesinin güvenliğini sağlasın. Kurtarma ekibi yolda.
Abi kaç kişi kaldık? Tamam. Reis iyi misin reis?
Ama durumu kötü değil.
Reis'in kafa gitmiş.
Size doğru geliyoruz. Kurtarma ekibi için bölgeyi güvenli tutmalıyız.
Hainler hala.
Bulunduğum yere işaret fişeği gönderiyorum.
Hala hainler var aramızda.
İşaret fişeği orada, sağda.
O tarafa geliyoruz.
Hala hainler var. Dikkat edelim arkadaşlar. Reis arkandayım, devam et. Aa bizim kafa da gidiyor. Oo. İyi misin kral?
Takviye kuvveti nerede kaldı?
Kurtarma helikopteri orada. Hadi ilerleyelim Harkov.
Kurtarma helikopteri de hadi gelelim artık. <laughs> Gidelim kardeş. Sıkıntı yok.
Bu bölgeyi acilen terk etmeliyiz. Yakıt sızıyor.
Yakıt mı sızıyor? Abi.
Anlaşıldı. Etrafı kontrol ediyorum.
Oo şu dayıyı birisi yardım etsin. Dayı.
Acilen buraya tıbbi ekip gerekiyor. Ajanın durumu hiç iyi değil.
Dördüncü takım. Birden fazla araçtan ağır ateş açılıyor.
Lan geliyorlar.
Harkov harekete geçmemiz gerek.
Başbakan güvende değil. Acilen destek gerekiyor.
Başbakan güvende değil, biz de biliyoruz da başbakan nasıl güvende alacağız?
Buradan çıkarın.
Güvenliğini sağlayacağız.
Diğer ajanlar başkanın olduğu yeri korusun.
Acilen buraya tıbbi ekip gerekiyor. Ajanın durumu hiç iyi değil.
Düşmanlar hangar çevresinde ve yaklaşıyorlar.
Gidelim Harkov.
Çok fazla var.
İlerlemeye devam et.
Tamam oğlum. Oo. Reis şu silahı var bakayım sana. Fena sıkıştırdılar bizi. Abi çok fena aksiyon var. Nerede ya? Kimseyi de göremiyorum. Bu bizden mi? Değil mi? Herkesin yönünü şaşırdım. Herkese şaşırdım. Reis sakin. Oğlum ben gideyim silahımı alayım. Bu silah ne kadar kötüymüş. Ver abi benim silahımı. Heh.
Reis o nasıl bir sıkma? İndi. Tamam indi. Güzel. Nereye kaçıyorsun lan? Al bakayım kafana gerizekalı. Tamam bu da indi. Abi kaç kişisiniz Allah'ını severseniz. Yettim kral. Oğlum sen kim ateş ediyorsun lan? Kardeşim geldim. Başkan gittim kardeşim. Başkan.
Birçok yaralı var. Bölgeyi kaybediyoruz.
Hadi, hadi.
Tüm ajanların dikkatini. Durumumuz kritik.
Biliyoruz oğlum kritik.
Tehlikede.
Oo.
Siyah kod, siyah kod.
Siyah beyazı kalmadı kardeşim. Ağzımıza yüzümüze sıçtılar. Adamlar her yerden çıkıyor lan. Biz iki kişi. Oğlum iki kişi ne yapabileceğiz? Silah da kalmadı. Değiştir. Nereye gidiyoruz? Lan hala öldün. Hala ateş ediyorsun oradan gerizekalı.
İndirin onları.
Bunlar bizden mi ya?
PSO geliyor. Ateş etme, ateş etme.
Güvenli mi? Güvenli mi? Oğlum herkes bir hain ha.
Başkan orada.
Başkan! Başkan!
Başkanım, sizi buradan kurtarmalıyız.
İyi misin başkan?
Kızım nerede?
O güvende efendim.
Kızım nerede?
Sizi şimdi götürmemiz gerek.
<laughs> Başkan çok sert.
Başkanı içeri alın.
Açtım kapıyı. Ananı satayım Makarov. Ananı satayım. Oy. Başkan. Oo. Ananı avradını başkanı aldılar ha. Lan şerefsiz o. Nasıl vurdu?
You know who I am? Then you know what I want.
Makarov şerefsizi.
Russia will take all of Europe, even if it must stand upon a pile of ashes. I want the launch codes, Mr. President. Every man has his weakness. Find the girl.
Ağzına yüzüne tüküreyim. Bizi de vurdu. Abi sıkıntı çok büyük. Makarov geldi.
Sıkıntı çok büyük.
Rus Başbakanı barış toplantısı için Hamburg'a hiç ulaşmadı. Nerede olduğu bilinmiyor. Kimse bunun barış müzakereleri için ne anlama geleceğinden emin.
Anlaşılan Makarov sıradaki hamlesini yaptı.
Eğer kendini sahneye atıyorsa bunun bilinmesini istiyordur.
Şerefsiz Makarov.
Avlanmaya nerede başlıyoruz?
Afrika'da Makarov Sierra Leone'ye doğru sevkiyatları yapmak için yerli bir milis grubunu kullanıyor. Oradan Fas'a doğru geçip İspanya'ya gidecek.
Adam
Kuzeye doğru gidiyor.
Maja Şirket'in tam kadro önünde.
her yere şey yapmış. Örümcek ağı gibi sarmış ya. Her yerde adamları var Makarov'un da.
Bilmiyorum ama onun için çok önemli olduğu belli.
O halde onu istiyorum.
Yaklaşmak için nehri kullanabiliriz.
Soap.
Kampta sevkiyatları depoladıkları bir fabrika var. Fakat milisler dağlık bölgelerde aylardır soykırım yapıyor. Her yerde olacaklardır.
Makarov eğer bu yolculuk daha büyük bir amaca hizmet etmeseydi bu yolculuğu önemsemezdi. Ve bu şerefsizin işlerin nasıl gittiğini görmek için orada olma ihtimali var. Eğer sahneye çıktıysa biz de çıkıyoruz.
Adam kimseye acımıyor lan. Haydin bakalım. Afrika'dayız. Vay be kardeşim, emaneti çekmişsin. Oo, Soap iyileşmiş Price.
Nikolai, we're just outside the village.
Anlaşıldı. Sizi bir saat içinde ararım.
The factory isn't far from here.
Anlaşıldı.
Makarov's cargo should be there. Keep it silent. Let's move.
Sakin, relax.
Gizlice devam edelim.
Price takip et.
Militanlar her yerdeler.
Soap. Soap iyileşmiş ya, güzel.
Soap, bu sefer ölmemeye çalış. Sen kendi hakkında endişelen ihtiyar.
Ba. 5 Ekim Yuri karakterini oynuyoruz. Afrika'dayız.
Araçlar yaklaşıyor. Eğilin.
Hı, şerefsizler.
All man don't die.
Sıkayım mı şunun beynine?
All man don't nearly die. Fend the other one them.
Nasıl tipe bak, gılığa bak. Neyse bir gerildim, sıktım hemen. Bir tanesini aldık. Sakin, relax. Abi çok zevkli ya arkadaşlar. Kaptan arkandayım.
You know, so they killed Bemba last
Temas, temas, temas.
Saat 11 yönünde iki düşman var.
Now so? Go side where I be in foreign business.
İndir onları.
Why be not look self?
Şunlar ikisi mi?
You just shoot and two them.
Bir dakika.
But you're right. I'm not a big fool boy.
Lan kaçma.
Temiz.
Nasıl kaçıyor görüyor musun milisi? Abi sizin Allah belanızı versin. Adamları canlı canlı yaktınız mı lan? Kaptan şurada bir temas koyun. Bizim burada olduğumuzu biliyorlar ama.
Zavallı herifi yakacaklar. Onlar adamı yakmadan önce biz onları yakalım. İndir onları.
Geberin lan.
Şerefsiz adamları diri diri yakacaklar ya. Kaptan arkandayım. Ulan var ya senin Makarov ananı avradını.
Düşmanlar önümüzde.
Tamam. Çok fazla.
You agree say you don't do bad thing to it, man.
Adamlar bir ordu ama.
You go pay for that now, now.
Sakın aptalca bir şey yapmayın beyler.
Finish this bastard pikin.
Tamam sakiniz. Sakiniz kaptan.
You don't do bad thing to it, man. So you go pay for that now, now. You get anything for say?
Tamam, hazırlanın.
Ne yapıyoruz? İndiriyoruz mu?
Think so.
İleri.
Bastard pikin.
Tamam. Sessiz. Kalabalıklar. Çok kalabalıklar. O yüzden gizli gizli gidiyoruz. Soap.
Yoldan çekil.
Price. Devam.
Eğil şimdi.
Eğildim.
Waiting make them do this nonsense now, me In better Adeya, pass me yours.
Milisler her yerde.
Who say I get pocket me weapon chop.
Hadi lan oradan gidin şerefsizler sizi.
<laughs> Not true, because I don't eat you weapon chop.
How long
Kaptan ayakların kaç numara?
The man say Titi, I done this cigarette.
40 numara mı?
And say what's there?
But make it last longer.
Today.
Yeah?
Devam.
You know, say you're not bastard pikin.
Her yer temiz.
<laughs> You ref like me bad bad one.
O zaman kalkalım. <laughs> Çok komik. Bas.
Bekle.
Price durum ne? Çok fazla milis var ya. Ne yapacağız kaptan?
Temiz.
Sakin, relax. Erkekliği kullanıyoruz.
Köprüde iki tane daha var. Onları indirmek zorundayız.
Kamyonun geçmesini bekle.
Tamam.
Yukarı çık. İndir onları.
İndi. Al abi cesetleri. Soplu Price. Bu üçlü çok güçlü ya. Şerefsiz Makarov başkanı da kaçırdı. Bizi de vurdu lan. Tamam reis, sakin. <laughs> Oy bak şimdi kaptan izle bak bak bak. Bak bak kelleyi nasıl uçurdu gördün mü? Ey yavrum ey. Buna kaptan derler.
Fabrikayı gördüm. Yolun üstünde.
Burası ne biçim bir yer kardeşim?
Pekala, Soap ve ben ilerleyeceğiz. Yuri gözetlemedesin. Çatıda pozisyonunu al ve bizi koru.
Tamam. Sen ne yapıyorsun? Uyuyor mu lan kral? Al bakayım bıçağı. <laughs>
Düşmanlar yaklaşıyor. 5 metre.
Ne yapayım, indireyim mi?
Sol tarafta iki tane daha var. İndir onları.
Nerede lan?
Yukarı çıkıyoruz.
İndi.
Yolda başka bir devriye daha var. Hemen indir onları.
Haydi beyler. Tamam, gördüm devreyi. Salakları 3 tane. Ho ho ho, çok iyi.
Gidiyoruz. Gidiyoruz.
Çok iyi, devam. Koruyorum sizi.
Şimdi gidiyoruz.
Oğlum gelsene.
Temiz. Temiz mi? Burası bomboş.
Ne diyorsun?
Nikolay, fabrika boş. Makarov'dan iz yok.
Tuzak olmasın.
Militanları şehir merkezindeki genel karargahına gitmiş olmalı.
Yapma ya.
Hemen oraya geliyoruz. Dikkat edin, misafirlerimiz var.
Bizi gördüler.
Ne diyorsun ya? Hay anam.
Kalaşnikov'a geç.
Ben bir geçeyim.
Yuri koş!
Nereye koşacağım oğlum?
Etrafımda toplanın.
Oğlum beni bırakmayın lan burada. Allah sıkıştım. Lan sıkıştım. Ho ho. Sop nasıl attı?
Yuri hücum et!
Lan gerizekalı. Al bakayım bombayı. Hah. Oha lan. O mu attı bombayı, benim bombam mı? Nereye kaçıyorsunuz lan siz? He? Allah'ın cezaları. Hala ateş ediyor. Ölecek. Hala ateş ediyor. Arkadan mı sıkıyor? Adam buradaymış. Çatıda. İnemedi. Çatıda çatıda. Adamlar ninja kaplumbağa gibi. İndi. Sen ne yapıyorsun lan? Gerizekalı. Bunlar harbi salak la. Vallahi salak. Sen kime vuruyorsun lan?
Bölge temiz.
Şerefsize bak.
Buradan hadi gidelim.
Arkandan kaptan. Sop. Haydi sop. Rice tamam.
Sanırım burada olduğumuzu biliyorlar.
Tek önemli olan Makarov'un kargosu. İlerlemeye devam edelim. Silahlı araç önümüzde.
Şimdi.
Yuri, 50 kalibreye geç. Bize destek ateşi sağla.
Çıktım. Çıktım çıktım.
Aracı hedef al.
Şimdi sizin ananızı pütüklerim. Buraya gelin bakayım. Ağzınıza yüzünüze sıçtım şimdi.
Düşman çatıda, sağda.
<laughs> Oğlum, adamlar sincap gibi her yere.
Önümüzde temas var.
Şimdi.
Solda temas var.
Oğlum ne kadar fazla var lan.
Başka bir zırhlı araç geliyor. İndirin onu.
Şimdi.
Önümüzde temas var.
Oğlum siz salak mısınız lan, bu merminin karşısında ne yapabileceksiniz?
Sağda, sağda. Havan topu geliyor.
Kim atıyor? Allah. Öldük mü lan? Nereye siktir olup gidiyoruz ama?
Bütün militanlar bize doğru geliyor.
Sıçtık. Devam.
İlerlemeyi sakın kesmeyin. Yoksa bizim icabımıza bakacaklar. Havan topu geliyor.
3 kişi ne yapabileceğiz kardeşim? Hop. Nice.
Devam et.
Bırak bırak topu. Nasıl sorup? Adamlar kendi adamlarını da vuruyor.
Hadi.
Hiç acımıyorlar. Kaç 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 kaç.
Koş.
Koş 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 kaptan koş. Ağzımızın yüzümüze sıçacaklar koş. Ya bok var.
Hadi, hadi, hadi.
Oo.
Yuri, gördüm seni. Sadece ilerlemeye devam et.
Beni takip edin. Beni takip edin. Döndür.
Kuleden havan atıyorlar.
Yuri, hakla şu piçleri.
Bize doğru gelen kalabalık bir grup var.
Haklıyorum ne kadar haklı.
O zaman onlara hoş geldin hediyesi verelim. Yuri, çatıdaki havana geç.
Tamam geçtim. Sen ne yapıyorsun lan?
İşleri bitti. Bizi hedef olmaktan kurtar.
Tamam dur dur sakin.
Havanı kullan ve şunları indir. Görünüşe göre iki silahlı araç ve birkaç asker. İşlerini bitir.
İndi.
Köydeki tüm hedefler düşman. Hareket ederse havanı kafasına indir.
Havanı ateşlemeye devam et.
İndi. Burada bir lanet var. İn bakayım sen de.
Şimdilik iyidir. Gidelim.
Tamam iyi, bayağı yolu açtım.
Kiliseyi vurmalıyız.
Bayağı yolu açtım.
Zamanımız tükeniyor.
Haydi bakalım beyler.
Bu taraftan.
Kaldığımız yerden devam. Kaptan önden. Ya Sop sen niye beni dışı blokluyorsun? Wow, Herkül gibi ya.
Nikolay, kiliseye yaklaşıyoruz. Kargonun orada olduğundan emin misin?
Koyabilecekleri tek yer orası.
Oğlum patlamayalım.
Orada da yoksa zaten Avrupa'nın yolunu tutmuştur.
Ne diyorsun ya?
Umarım haklıdır.
Patlamayalım. Ya ne zaman gördünüz beni? Kaptan dur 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 dur. Çok fena vurdu herif bunu. El bombası.
Oğlum bu el bombasını var ya, senin bir yerine sokacağım şimdi ha. Bu siz cengaver misiniz çatılarda geziyorsunuz lan? Çukur mu lan bura? Oğlum gerizekalı. Ah. Kaptan devam. Ya öyle bok gibi yatarsınız yerde şimdi. Hala ateş ediyor oradan. Gelen sana direkt kafama sıkıyor. Surprise. Al bakayım sen bombaya otur. Sen bombayla öleceksin. Dur sen öyle izleyeceğim ben şimdi. Heh. Niye geç? Abi sen ölmedin mi lan? Nasıl bir vurma bana? Nasıl bir vurdun ya? İn bakayım. Sop. Devam et. Sen ölmedin mi lan?
Bölge temiz.
Soap, kapıya!
Geldim geldim geldim. Sop dikkat et. Oğlum bu adam burada da yok. Ha, helikopter geldi kaçıyor ha.
Kilise orada. Price, kuş orada. Kargoyu götürüyorlar.
Zamanımız doldu.
Çabuk çabuk.
Hemen kiliseye!
Her yerden sıkıyorlar. Şerefsizlere bak.
Yuri devam et.
Nasıl devam edebilirim? Allah'ını seversen öleceğim.
Yuri hücum et.
Allah ananı satayım. Lan it. Köpek de var.
Kiliseye doğru.
Adam bütün milisleri toplamış buraya. Kaçmasın lan bu. Kaptan ne yapıyoruz? Lan ne oluyor?
Kilise temiz.
Kapıda toplanın. Tamam beyler, yapalım şu işi.
Ben çok fena patladım ya. Hayda Allah belanı versin köpeğin itini sırtlanla. Lan köpek. Sırtlan mısın köpek misin nesin? Ah yine Makarov'u kaçırdık. Lan şunu asılsaydım. Üf, yine kaçırdık herifi ya.
Shipment's gone. We missed our window.
Peki ya Makarov?
Must have done a runner. Just get us out of here.
Empty. What do you think Makarov was after?
We'll ask the bastard when we find him.
Yine kaçırdık herifi ya. Lanet olsun ya. Sas. Su altı mıyız lan biz acaba? Şimdi yeni görevimiz su altında evet Sas.
Burası Korsika istasyonu. Şifreli bir mesaj aldık. Bitti. Şimdi Londra'ya dönüyoruz. İngiliz yetkililerini haberdar edin. Bir sorunumuz var.
Fransızlar şüpheli bir sevkiyatın İngiliz topraklarına doğru gittiğine dair bir mesajı yakaladı.
Kimliği tanımlayabildik mi?
Hayır efendim. Çağrı Fregata Sanayi'nin gözetim listesindeki bir numaradan geldi.
MI5'i uyandır ve olması muhtemel bir tehdide karşı uyar.
Beyler ne biliyoruz?
Somut bir şey yok. Özel şube bilinen şüphelileri soruşturuyor. Fakat biz tehditlere karşı SIS'i görevlendirmeyi tavsiye ediyoruz.
Beni Hereford'a bağlayın.
Sen kimsin ablacığım ya?
Bir paket bekleyen bilinmeyen düşmanlar olduğunu anlıyorum.
MI5 birden fazla muhtemel giriş noktasının olduğunu tanımladı. Dikkatli olun. Kargonun içeriği bilinmemektedir.
Kargonun içeriği bilinmemektedir.
Ekibim hazır olacak. Bir saat içinde hedef noktasında oluruz. Endişelenmeyin hanımefendi. Neyin peşindelerse onları durduracağız.
Evet arkadaşlar, bu noktada bırakıyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bakalım bir sonraki bölümde Makarov'u yakalayabilecek miyiz? Makarov yine elimizden kaçtı. Şerefsizin oğlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Destek olursanız sevinirim.